Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in cenaze namazı, diğer Müslümanların cenaze namazlarından farklı olarak cemaatle değil, bireysel olarak kılınmıştır. Cenaze namazı nasıl kılındı? Önce ailesi ve yakın akrabaları gruplar halinde Peygamber Efendimizin mübarek naaşının bulunduğu odada namaz kıldılar. Sonra sahabeler gruplar halinde odaya girerek cenaze namazını kıldılar. Kadınlar ve çocuklar da aynı şekilde gruplar halinde namaza katıldı. Namaz cemaatle ve imam eşliğinde kılınmadı, herkes bireysel olarak dua etti ve Peygamberimiz için Allah'a yalvardı. Neden cemaatle kılınmadı? Bunun birkaç sebebi olduğu söylenir. Ümmetin tamamı Peygamber Efendimiz'e veda etsin diye, cenaze namazı belirli bir imamın arkasında değil, herkesin bireysel olarak kılmasına izin verildi. Onun üzerine imamlık yapmak kimseye uygun görülmedi. Çünkü o, bütün Müslümanların imamıydı. Sahabeler büyük bir üzüntü içindeydi ve bir araya gelip topluca cenaze namazı kılacak halleri yoktu. Sonuç olarak Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali ve diğer sahabeler gruplar halinde Peygamber Efendimizin cenaze namazını kılmıştır.